Merhaba değerli bahçe ve tarım seyircileri. Bugün 16 Mayıs. Şu anda gördüğünüz gibi yaprak açmış. Cevizinde aşı yapacak. Şu andaki kabuk altı yapacağız. Burayı yaptıran arkadaşım daha önce buraları yaptırmıştı. Sonradan da dayanamadı. Diğer o aşıları görünce buralarda yap dedi bana. Aşı kalemini sakladıktan sonra sorun yok. Şu anda iki tane aşı kalemim var. İki tane bırakacağım. Bunu örneğin burada aslında normalde bu şekilde bırakacaktım. Doğu ve batı. Ama normalde öyle bırakacağım. Sebebi şu: bizim rüzgarımız, lodosumuz güney, poyrazımız kuzeyden eser. Yani aşıyı bir nevi garantiye almak. Ters korsam aşıyı rüzgar yatırabilir. Bunun için bu şekilde. Şimdi birinci kalemimizi yerleştirelim. Şu anda ağır ağır gidiyor. Sağa sola kaçmaması için. Şu anda gayet güzel bir şekilde oturdu. Şöyle de işi sağlam almak için yine de şöyle bir iki vuracağız. İkinci kalemimizi atacağız. İkinci kalemimize tam onun karşısı. Uygun olan bir yere atacağım. Bu kalemi değişik bir şekilde atayım. Siz de seyredin. Bu kalemi tek yanaktan gireceğim. Yani şura düzgün olduğu için bu tarafa öpüşecek. Burayı bu tarafa salacağım. Girdim. Burayı da çok hafifçe bir esnetip, evet. Buna biraz dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Şu anda çok güzel bir şekilde oturdu. Bir sıkıntı yok. Şimdi buraya çivi atacağız. Çivideki sebep ağaçlar çok güçlü. Kalemler güçlü. Güçlü olunca yağmurdan, rüzgardan, özellikle burada karga denen hayvan çok. O geliyor üstüne bindiği an, çünkü hızlı geliyor, konuyor. Konunca da bunu dağıtıyor. Yani bunu mahvediyor. Geçen bir tane rastladık böyle bir şey. Buna da bir tane de hemen şu yanaktan atacağım. Aslında atmaz ama normalde kargadan korktuğumuzdan. Bir tane de küçük şuraya atabilirim. Küçük küçük bir tane. Şu sağlam alalım. Bunu kaleme vurmuyorum. Boşluğa. Kabuğu sağlam alacağım. Şimdi buna tamam. Şimdi sarmaya geçeceğiz. Yani genelde bu şekilde yapıyorum. Burada da buraya toprak falan girmesin. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye bu kalemin kabukların açık olduğu yerlere bunu yatırıyorum. Ondan sonra da sarma işlemimiz başlıyor. Genelde ben kalem gözlerini normalde yukarıda bırakıyorum. Bazı arkadaşlarımız tabandan bırakıyor. Bir sorun çıkmıyor ama ben de öyle yapmıyorum. Ben genelde o gözleri streçimizi şimdi sardık. Bunu kopartıyoruz. Daha sonra bu naylon elimizdeki. Bunu rahat saracağız, yani sıkıntılı değil. Rüzgarın azizliği de böyle işte. Günden beri yağmur yağıyor. Bizim buralarda poşet bulmak çok zor. Şey poşeti. Buraya uygun poşetleri bulmak çok zor. Buradaki insanlar da aşı yaparken onları söyleyince de kızıyorlar. Şimdi bunu böyle aldık. Bantımıza.
Şu anda bantımızla sarıyoruz. Bunu yaptık. İki tane de kalemin olmadığı gelmediği yerlere iki tane de delik. Bunun sebebi de şu. Aşırı yağmur olur, su olursa sıkıntı oluyor ama normalde de alttan çıkıyor. Bir sıkıntı olmuyor. Şu anda şurayı bir bakacağız, kontrol edeceğiz. Evet. Şimdi nemli bir toprak. Bunları kalemlerin yanmaması için naylonla kalemin arasına yerleştiriyoruz. Bu kalemin yanmaması için, yani sıcaktan aşırı derecede etkilenmesin. Buna da aynı şekilde. Yani bizim derdimiz kalemleri esirgemek. Ama son zamanlar burada sıcaklar çok düşük oldu. Normalde bir aşının, ceviz aşısının olması gereken 20 derece civarı veya üstü. Yani 20 ile 25 arasında olursa biraz daha güzel olur. Biraz daha hoş olur. Evet dostlar. Şimdi sadece bunun bir macunu kaldı. Macununu çalacağız. Bu da yukarıdan hava almaması için. Macun da güzel kaliteli bir macunmuş çıktı. Bazen çıkmıyor. Şunları da size belirteyim. Eğer sıkıntılı macuna rastlarsanız çok akar. Yani güneşten çok etkilenen rastlarsanız bu çok güzelmiş. İçine un katın. Un katarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdiki bu işlemimiz tamam. Diğer iki tane daha yer var, kol var. Onları aşlayacağız. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.